Yüksek Rusya Şurası'nın içine seçilmiş. Kimse ne olduğunu bilmiyor dünyada. Ondan sonra Rusya'yı parçaladı. Türkiye hükümetler hürriyetle elde ettiler. Demir perde yıkıldı. Dünya tehditten kurtuldu. Şimdi yine yeniden vücut buluyor. Yeniden şu yeniden böyle. Dünya tabii dört dört daha rayına oturmadı, huzura oturmadı. Fakat biz onu dinledik. Efendim, bunu kale alalım mı? Dikkate alalım mı? Oğlum, olabilir deyin geçin ama biz de kendi kafamızdan konuşmadık dedi. Bakınız. Olabilir deyin ama biz de kendi kafamızdan konuşmadık. O izin alıyorlar. Halka hizmet için, halka moral için, güzellikler sunmak için, yaşama sevinci vermek için, yanlışlıklara düşürmemek için, yanlış kapılara salmamak için Allah izin verdi. Bunları hep duyduk. Benzer şeyler, benzer mesela rüyayı sahiha diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya adam diyor ki ben rüyaya yattım diye ben bir şey görmüyorum diyor. Kardeşim o kadar kolay değil ki bu. O rüyaya yatmaklar o kadar ince bir şey ki. O kadar çok ince bir sık dokunan bir şey ki. Sana göre bana göre işler değil abicim. Bir sürü dış unsurlar giriyor işin içine. Bir sürü dış güçler giriyor işin içine. Aleykümselam. Aldatıcı unsurlar giriyor işin içine. Aleykümselam. Onu rüya yatmak için çok önceden dikkatli bir yaşam tarzı içinde olmak lazım. Tövbelerin içinde olmak lazım. İbadetlerin içinde olmak lazım. Gözünü haramdan mutlaka çekmiş olman lazım. Dilini yalandan mutlaka çekmiş olmak lazım. Mideni haramdan mutlaka çekmiş olman lazım. Düşüncelerini billur gibi süzgeçten geçire geçire ama kendine mal etmek lazım. Ayaklarını hiçbir suretle yanlış yerlere taşımamak lazım. Seni taşımaması lazım. Ellerin hiçbir suretle bir yerlere dokunmaması lazım. Ellerin senin günah dağarıdır. Hırsızlığı ondan yaparsın. Zinaya giden yolda ondan merhabalaşırsın. Şöyledir böyledir bir sürü. Gözler olsun, beyinler olsun, gönüller olsun, mideler olsun. Tertemiz olmak lazım. O rüyayı yapmak, rüyayı sahiha diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Rüyayı gabiha, rüyayı sahiha. Ama o rüyayı sahihayı da işte böyle çok dikkatli bir yaşamın içinden çekip çıkarmak lazım cımbızla. Öyle bir hayat lazım. O aleykümselam. O rüyayı sahihayı yaşamak için, rüyayı sahihayı bulmak için öyle bir hayat lazım. Öyle bir hayatı tercih etmiş olmak lazım. Öyle bir hayatı yaşıyor olmak lazım.
O kadar kolay değil kardeşim o. İstihare denen şey, istişare diyor, din kardeşlerinden yapacağın bir görüşmedir diyor. Onu tercih et daha güzel diyor. İstihare dediğim gibi işte yanlışlıklar zuhur edebilir. Öyle bir manzume gelir ki seni yanlışın içine çekersen hayır zannedersin. Şerri hayır diye gösterir sana. Çünkü sen o adam değilsin. Rüya-i sahiha diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat diyor her zaman müracaat etme diyor. Bize kaç defa söylüyorum ben. Ya ben kendim için bile yapmıyorum ben çünkü ben layık değilim. Çünkü ben gerçeği göreceğimi bilmiyorum. Bana ne gösterileceğini bilmiyorum. Ben kendi işlerim için bile utanıyorum vallahi tallahi bak. Utanıyorum. Bir istihare yapma. Önemli bir işimdir. Müstesna bir işimdir. Çok lüzumlu bir işimdir. Utanırım. Yapmam. Kendin bir şey zannedersin diye Allah beni muahaze ederse, beni sorguya çekerse diye. Utanırım. İstişare edin daha güzel diyor bakınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o da öyle diyor yine istihare hay hay diyor. Rüya-i sahihadır. O da çok değerli bir husustur diyor. Ama şartlar muvacehesinde, olumlu şartlar muvacehesinde yapılan istihare. İstişare yapın o da güzel diyor. İstişare. Barikayı hakikat, müsaademe-i efkardan doğar. Ne demek? En güzel hakikat, fikirlerin çarpışmasından doğan hakikattir. Müsaademe-i hakikat, ha? Barikayı hakikat, müsaademe-i efkardan doğar. Fikirlerin çarpışmasından doğan hakikat. Ve zaten iman konusunda da en büyük iman, en güzel iman, toz konmadık iman, tahkik imandır diyor. Bu tahkik imanın iki türlü manası vardır diyor. Birisi tahkik, hakiki iman manasını tazammun eder. İkincisi tahkik iman, o da aranıp bulunan, tahkik edilen, incelenmiş, incelip sık dokunmuş, öyle süzgeçlerden geçirilmiş iman manasını tazammun eder diyor. O imanlar bulalım inşallah. Allah'ın keremiyle. En güzel iman tahkik iman. Ama tahkik imanda bile iki türlü mana var. Birisi en hakiki iman manasına, öteki de aranıp bulunan, süzgeçlerden geçirili geçirili, billurlar gibi olmuş bir imanı elde etmek. Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o imanı bulanlar müjdeler olsun diyor. O imanı bulanlar inşallah Teala, inşallah Teala Allah'ın himayesi ve vikayesi koruması altına girmişlerdir diyor. Sarsılmaz bir iman. Adam ufacık, biz zaten zayıfız ya, biz küçüğüz ya. Biz ufacık şeyler bile toz konu veriyor. İsyanı sevk ediyor, Allah korusun. Ya bu kadar namaz kılıyorum ben ya, bu kadar zekat veriyorum ben, hacca gittim geldim ya, böyle bir şey. Ya kime ya?
Kime ya, kime kapatıyorsun ya? Kime serzenişte bulunuyorsun ya? Yaratana, yaşatana ha? Seni iki cihan aziz edecek olan, yahut rezil olacak, rüsva edecek olan, yaratan ve yaşatan Allah. Sana ne borcu var onun? Bu zayıf imanların işi bu. Onun bize borcu yok kardeşim. Bizim ona borcumuz var. Teşekkür borcumuz var. Şükran borcumuz var. Saymakla bitmez şükran borcumuz var. Hangi nimetini ele alsak, hangi nimetini konu alsak, tükenmez şükran borcumuz var kardeşim. Bir nefeste iki defa yaşatır, iki defa öldürür. Nefes alırsın, veremezsin. Nefesi verirsin, alamazsın. Böyle bir yüce Allah. Bize ne borcu var? Onu ne muahaze edebiliriz? Haşa sümme haşa. Ne serzenişte bulunabiliriz? Haşa sümme haşa. O bizi suala çekecek. O hakikatin sahibi. O kainatın, mükevvenatın sahibi. Hem dünya mülkünün hem ahiret mülkünün sahibi. Ancak o bizi sorguya çekecek. O bizi cennet cemali müşerref kılacak veya tecziye edecek, cezalandıracak, cehenneme koyacak. Allah korusun, Allah korusun. Ama bütün unsurlar onun elinde. Bütün hükümler onun elinde. Aleykümselam. Yani aleykümselam. Çok iyi düşünmemiz lazım kardeşim. Cenab-ı Hakk'ın rızasını aramak için yollar bir iki değil. Ama yolların birleştiği nokta tek. O ne? İman ve ihlas. İman ve ihlas. Bunlarsız olmaz kardeşim. İmanı var adamın. İmanın gereğini yerine getirmiyor. O imanın gereği biraz ibadet gerektiriyor. Doğruluk, dürüstlük, ibadet. Ne türlü hakka yakın olmanın yolu varsa hepsi o imanın içinde. Ama makes bulmuyor. Temelli çözüm olmuyor. Bir yere kadar gidiyor, zayıf çünkü. Orada o iman ona hizmet etmez oluyor. Orada o iman arka plana düşüyor. Orada yanılgı hemen dizlerinden tutuyor, onu yerlere çekiyor. Bin türlü ceza, bin türlü hüküm ama bin türlü mükafat. Neresinden tutsanız mükellefsiniz kardeşim. Mecbursunuz kardeşim. Allah ile olmaya, onunla aranızı bulmaya, onunla aranızı düzgün tutmaya, onunla dost olmaya. Ne demiş büyükler? Ya Rabbi, aman bizi dostum de hasmım deme ya Rabbi. Hasmım derse yandığımız gün kardeşim. İlla ki her şey onun eline kardeşim. Bize kalsa biz suyun yüzündeyiz. Satıhtayız kardeşim. Adam hani günah işlemiş de o demişler. Biz hemen böyle bir hüküm veririz işte. Biz hemen yapıştırıveririz. Yahut yakıştırıveririz diyelim. Adam günah işlemiş, sen demiş ya bana 40 gün sonra cezasını çekersin demişler. Adam 40 günü bırak, 40 adım atmadan orada bir çukur varmış, farkında var ama pat diye düşmüş. Oradan bağır bağır bağırıyormuş. Hani sen bize 40 gün sonra çekeceğim diyordun. Bu ne ya demişler. Bu ne ya diye bağırıyormuş.
O da demiş ki, bu demiş 40 gün evvelki yaptığın günahın cezası demişler. Bu cezayı 40 gün sonra bir daha çekeceksin demişler. Allah affetmez. Af dilemezsen affetmez. Allah üstelik muratlarımızı hal üzere bırakır bak. Allah ihmal etmez, imhal eder. Nedir? Hal üzere bırakır. Benim duam olmadı demek ne kadar yüce bir isyan. Allah korusun. Bize mecbur değil anında icabet etmeye. Evet. Dua ediniz, icabet edeyim diyor. İlla ki değil ki. Bizim için hayırlı olup olmadığını bilmiyoruz ki. O duanın muhassalası, o duanın tahakkuku tecellisi, bizim lehimize verilmesi, bize hayır mı getirir, şer mi bilemiyoruz ki. Onun arkasında ne gizli olduğunu bilemiyoruz. Aleykümselam. Kardeşlerim, ölçülü davranalım. Allah'ımızı gücendirmekten korkalım. Gayretullah'a dokunuyor diyor kitap. Gayretullah'a dokunmak ne demek? Allah'ın gücüne gidiyor demek. Allah muhafaza eylesin. Onu töhmet altına mı sokacağız ya? Haşa, haşa, haşa. Bir kere oldu demekle mükevvenatı var eden Allah. Yüceler yücesi Allah. Bir nefeste iki defa yaşatan, iki defa öldüren Allah. Nefesi verirsin alamazsın, nefes alırsın veremezsin. Mükevvenatın sahibi, maliki, haliki yüce Allah. Biz onu hesaba mı çekeceğiz? Haşa sümme haşa. Kendimizi hep hesaba çekilmiş bulacağız. Kendi hayatımızı hesaba çekeceğiz. Kendi tasarrufumuzu, kendi yaşayış tarzımızı, kendi hayatımızın, kendi ömrümüzün muhasebesini hesaba çekeceğiz. Yarın ne oluruz diye. Bugünden tedbirini alacağız kardeşim. O mezar şurada hemen. O mezar bize yakın hemen şurada. Ben 75 yaşındayım diye söylemiyorum. İster genç, ister yaşlı. Ölümün ne zaman bizi geleceğini bilmiyoruz ki. 100 sene sonra gelse gene aynı, 1000 sene sonra gelse aynı. Ne demiş Süleyman Aleyhisselam? Aleykümselam. Ne demiş Süleyman Aleyhisselam? Hazreti Süleyman 950 sene yaşadı bu. Demiş ölüm varken bileydim ölüm vardı, koymazdım taş taş üstüne demiş. Bizim bu ihtiraslarımız, bu ihtiyaçlarımız demiyorum bakın dikkat ediniz. Bu ihtiraslarımız bitmek tükenmek bilmez kardeşim. Bizi de böyle hatalara sürükler, yanlışlıkların içine atar, handikaplarda yüzer geçeriz ve en sonunda dizimizi döveriz ama iş işten geçer. İhtiyaçlarımızı beyan edeceğiz Rabbimize. İhtiraslarımızı değil kardeşim. İhtiraslarımız bitmek bilmez. Hayat, öyle diyor kitapta, insanın ihtiyacını karşılar, ihtirasını karşılamaz diyor. İhtiras, muhteris olmaktır. O ihtirası yenecek iman lazım, ihlas lazım, teslimiyet lazım, tevekkül lazım. O ihtiras bizim karşımızdaki bir olay. Bizim yanımızdaki bir olay değil. Bizim karşımızdaki bir olay. Bizim düşüncemize karşı çıkan bir olay o ihtiras. İhtirasa düşmeyelim kardeşlerim.
Zor tedavi olur bir hastalıktır. Bir de haset. Bunlar kitabi konular bunlar. Sormuşlar büyüklerden bizzata. O vücut hastalıkları efendim aleykümselam. Fiziki rahatsızlıklar o vaziyetinde ele almış konuyu. Sormuşlar. En korkun hastalık nedir? Ey tereddüt, hasettir demiş. Aman ya demiş adam, ben veremdir, şu hastalıktır, bu hastalıktır. Fiziki hastalıklardan bahsedecek zannettim. En zor, kitabı da bir konu bu. En zor tedavi edilen hastalık hasettir kardeşlerim. Haset etmeyelim. Gıpta edelim bakınız. Bunlar kaç defadır ayırt edelim diye söylüyorum. Birbirini ayırt edelim. Gıpta imrenmektir. Gıpta ve haset birbirine çok farklı iki duygudur. Ama arada bir nuans var hemen. Bir çizgi var incecik. O ne? Birisi helal, birisi haram. Birisi mutlak, birisi yasak. Haset. Çok yanlış bir şey. O ne demek? Filancanın şanı şöhreti, filancanın evi, malı, mülkü, filancanın sermayesi, filancanın şusu, filancanın busu neyi varsa niyameti olarak. Ya Rabbi ondan al bana ver. Bu ne kadar yanlış diyor kitap. Bunu bir insan nasıl söyler diyor. Allah'ın takdirini nasıl bozarsın sen diyor. Bu ona bir bühtandır diyor. Bu ona sen yanlış yapmışsın. Bu yanlışı düzelt. O benim hakkımdır demek gibi diyor. Halbuki diyor, gıpta imrenmektir ve helaldir diyor. Ya Rabbi, ona verdiğin o şeyler var ya, o mallar, mülkler, o yazlıklar, kışlıklar, arabalar, yahut hanımlar, evlatlar, yahut servet, serman, saman. Ha? Onlara verdiğin var ya, Ya Rabbi. Aleykümselam. Ya Rabbi, onlara verdiğinden bana da ver Ya Rabbi. Bak helal bu. Onun elinden al da bana ver değil. Onda olmasın da bende olsun değil. Çok büyük fark var burada. Bir çizgi gibi görünüyor. Birisi imrenmek, gıpta. Öteki haset, çekememek, haram, yasak. Senden ileri olmasını istememek. O yerlere düşsün, yuvarlansın, çamurlar bulansın. Ama sen saadetli ol, sen mutlu ol. Onun ıstırabını karşıdan keyifle seyret. Haset bu. Ya misali var, kaç defa söylüyorum. Hazreti Musa Cenab-ı Hak ile mükalemeye giderken biri çıkmış önüne, aman demiş, ya Musa ben demiş bir müracaatım var, duyur ver Tur-i Sina Cenab-ı Hak duyurayım demiş. Nedir senin müracaatın, hacetin? Ben demiş odun çekerim ya Musa. Gömleğini şöyle sıyırvermiş, bakmış yara bere sırtı. Ben demiş sırtımdan odun çekiyorum. Fakat demiş Bir eşek istiyorum ondan demiş, affedersiniz. Eşekle çekmek istiyorum demiş. Yok, başka bir büyük bir iddiam yok demiş. Gitmiş Hazreti Musa, dönmüş geriye, heyecandan bekliyor o adamı. Ne dedi demiş ya Musa? Ha demiş, arz ettim senin durumunu. Senin komşu bir Ahmet Ağa diye bir komşun var mı? Var. O komşun bir eşeği var mı? Var. Onun eşeği iki olsun isterse sana da bir eşek verecek Allah demiş. Aman ya Musa demiş. Bak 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 bak, art niyete bakın. Haset bu işte. Çirkin huy, çirkin ahlak, çirkin düşünce bu işte. Aman ya Musa demiş. Ne oldu demiş. Benim sırtım demiş kan revan olsun, parça parça olsun, lime lime olsun, illa onun eşeği iki olmasın. İşte bu haset bu. Çirkin huy bu. Art niyet bu. Çekememek bu. Güzel olmayan şey bu. Aman kardeşlerim dikkat edelim ya. İmrenmek güzel bir şey. Ondan bana diyor ya Rabbi demek, helalı istemek dururken onun elindekini gitmesini istemek nedir ya? Sen onun kızı olabilirsin, sen onun hasmı olabilirsin, rakibi olabilirsin, komşusu olabilirsin. Kıskanmak yasak. Onda olmasın, bende olsun demek yasak. Bunu yapmayalım. Bu pek çok vuku buluyor kardeşim. Pek çok vuku buluyor. İşte filanca haramdan helallan karışık. Bu da sermaye edindi. Ben bu kadar ağır yükün altında çalışıyorum. Az parayla çalışıyorum. Benim bir türlü o sermayeyi, onun elde ettiği hayatı yakalamak imkanım olmayacak. Şöyle böyle. Kardeşim misal iyiden alınır. Sen bir aşağıya dön bakalım. Senden aşağı, senden yukarı diyor zaten. Yalnız tiri ele alsak bile böyle. Orta halli bir insan böyle düşünse der ki benden aşağıda 1000 kişi varsa benden yukarıda 500 kişi var. Sen onlara örnek alacağına, onlara bakıp da şükredeceğine, hamd edeceğine, şükran borcum var diyeceğine Rabbine, sen daha kötüsünü yapıyorsun. Yukarıdakilere bakıyorsun. Gökdelenlere bakıyorsun. Allah korusun. Onlarla oyalana oyalana, onlarla gönlünü kirlete kirlete alem ahirete gidiyorsun. Gül bahçene girer gibi gireceğine, cennete gireceğine, o mezarlara, Allah korusun, Allah korusun, cehennem çukurlarına giriyor gibi gireceksin. Bunlar senin hiç önemli değil mi? Ebedi bir hayatın içinde, ebedi bir hayata dönük olan bugünkü dünyada, bir köprü durumunda olan bu bugünkü dünyada, burada kalıcı gibi davranmak sana yakışır mı? Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor zaten. Ümmetim için ahir zamanda en korktuğum şeylerden bir tanesi ümmetimin burada kalıcı gibi davranıyor oluşudur diyor.
Aziz Allah.
Öleceğini unutmasıdır. Unutmayalım kardeşlerim. Kaç yüz sene yaşasak, demin dedim işte Hazreti Süleyman 950 sene yaşadı. Son nefesi soruyorlar, gel Süleyman bir şey diyecek misin? Öteki aleme geçiyorsun. Vah vah diyor. Eğer bileydim ölüm varmış, koymazdım taş taş üstüne diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize diyorlar ya Resulullah, bize nasihat et ki başka bir nasihat ihtiyacımız olmasın. Yüce Peygamber bakınız ne diyor kardeşim. Ashab-ı kirama ki ashab-ı kiram İslam'a kendini adamış olanlar, İslam'a hayatını vakfetmiş olanlar, sahabe-i kiram efendilerimiz. Onlara diyor ki size ölüm yetmez mi? Size ölüm yetmez mi? Size ölüm yetmez mi diyor. Ölümü düşünün yeter diyor. Ölümü düşünün mutlu olun diyor. Ölümü düşünün Allah'ın rızasına erin diyor. İki cihanlık saadet bulun diyor. Şimdi bak bir hadise de var bilirsin. Yarın ölecekmiş gibi. Ahiret için. Hiç ölmeyecekmiş dünya için çalış. Onun bile bir ince tarafı var. Bir nüans tarafı var. Bir takva tarafı var. Ne o? Çok basit. Çok basit, çok güzel, çok şeffaf. Ne o? Burada kalacağın kadar burası için çalış. Orada kalacağın kadar orası için çalış. Bakınız. Evvela ne dedik? Yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalış. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalış. Bu şer-i şerif, din mümin İslam'ın suyun yüzündeki hadise. Suyun yüzü bizim gibi zayıfların işi bu. Asıl olan ne? Takva ehli olan ne yapacak? Burada kalacağın kadar burası için çalış. Orada kalacağın kadar orası için çalış. Ebedi bir hayatın yanında. Burada ne kadar kalabiliriz biz ya? 50-60 sene, 100 sene, 120 sene, 150 sene. Yine sonu toprak. Demek ki bir nokta ya, ahiret hayatının, ebedi ahiret hayatının yanında dünya hayatı bir nokta. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soruyorlar. Ya Resulullah, bize dünya hayatı hakkında bir şey söyler misiniz? Gülümseüyor iki cihan serveri. Zaten gülümsemeden konuşmazdı ki o. Tebessüm etmeden konuşmazdı ki o. Karşısındakine güven vermeden konuşmazdı ki o. Gülümsüyor.
Ey eshabım diyor. Bir ağacın altında biraz gölgelendiniz. Ondan sonra geçip gittiğiniz dünya hayatı sizin için bu diyor. Bu kadar. Allah bizi aldanandan eylesin inşallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke seyyid evvel vel ahir velhamdülillahi rabbil alemin. Ey yerlerin göklerin bütün mülklerin sahibi, maliki, haliki olan Yüce Allah'ım. İki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek hatırı için. Dünyevi uhrevi bütün işlerimizi kolaylaştırıver ve güzelleştiriver ve hayırları hibeyle Allah'ım. İki cennet aziz eyleyiver Allah'ım. Hastalara şifa, dertlere deva, borçlara eda, namurad olan bermurad eyleyiver Allah'ım. Maddi ve manevi bütün felaketlerden, şerlerden, kazalardan, belalardan, kötülüklerden, hastalıklardan, semavi ve arızi felaketlerden, sıkıntılardan, zararlardan, şerlerden, çirkinliklerden, tasarruflardan, tecavüzlerden cümlemizi koru ya Rabbim. Ordumuzu, yurdumuzu, vatanımızı, milletimizi, dinimizi, diyanetimizi, mukaddesatımızı sen koru ya Rabbim. Sen himayene, vikayene, şemsiyene, muhafazın altına al ya Rabbim. Bizi bize bırakma Allah'ım. Biz yanılmaya mahkumuz. Biz küçüğüz, biz adiyiz, asiyiz, zavallıyız. Sen bizi korumazsan bizim halimiz hali pürmelal olur ya Rabbim. Bizi o hallere düşürme ya Rabbim. Sen koru ya Rabbim. Cebimize, hanemize, soframıza Halil İbrahim bereketleri ver ya Rabbim. Bize verdiğin nimetlere ve rızıklara hamd senalar olsun. Olmayanlar da bulmayanlar lütfeyle Allah'ım. İki canda bizi aziz eyle Allah'ım. Tekrar edelim, hastalara şifa, dertler deva, borçlar eda, namurad olanlar bermurad eyle ver Allah'ım. Şu açan ellerimizi, şu yalvaran dillerimizi dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyle ver Allah'ım. Bizi mahcup etme, bizi mahrum etme, bizi masum etme, bizi müşkül etme Allah'ım. Bizi iki can aziz eyle Allah'ım. Umduklarımızı bulalım, korktuklarımızı uğramayalım Allah'ım. Sen bizi kendin koru Allah'ım. Sana şükürler olsun. Sen bizden razı ol inşallah Teala ya Rabbim. Rıza defterinin en başında isimlerimizi yaz ya Rabbim. El açtık yalvarıyoruz. Bizi kapından kovma ya Rabbim.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة إلهي وبعث مقام المحمود للذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد والحمد لله رب العالمين.
El Fatiha ma selavat. Çocuklar geziniyor dışarıda.
اللهم صل على.